Hep genç arkadaş olduğunuz için ben serbest konuşabilirim. Yani <clears throat> hani derler ya aile var falan filan diye, biz geçici bir süre aileyi buradan kaldıralım. Daha sıcak bir iletişim kurmada Can Yücel'le tanışma ve bir dönem bir arada olma şansı elde edindim. Kıçına güveniyorsan istediğin kelimeyi istediğin gibi söylersin derdi. Bilgine güveniyorsan. Ama güvenmiyor isen işte böyle Batı tipi entelektüel aydınlar gibi ince konuşmak, kelimeleri seçerek incelik oyunları yapmak, bir kişilik tanımı gibi bize sanıyorum yutturuldu. Çünkü <clears throat> bizim geçmişimiz anne kültürüne dayanıyor. Yani ön Türk kültürünün temelinde anne kültürü var. Çok gerçekçi, çok somut, çok dualist dediğimiz bir düşünce tarzları var. Buna rağmen önce biliyorsunuz İslamiyet bizi kucağına oturtmuş. Boşta kalan delikleri de Batı kültürü doldurmuş. Böyle muştalı maymun gibi ne yapacağımızı bilemez durumdayız. Bu son dönemlerde özellikle bu 80 faşist ihtilalinden önce hazırlığına başlanan, sonra özelle taçlanan, günümüzde ise tipik tanımını belki dünyada ender bir ülke olarak Türkiye'de uygulama şansını bulan bu küresellik denilen bir ideolojinin sanattaki, kültürdeki, günlük yaşamdaki yansıması olan postmodernitenin ne olduğunu <clears throat> eğer gerçekten bir şey olmak istiyorsanız, özne olmak istiyorsanız, birey olmak istiyorsanız, yaşadığınız dönemde <clears throat> çağın çağcıl sorunlarını hissetmek ve bunların ardında durmak istiyorsanız, postmodernite ya da küresellikle olan ilişkinizi ve duruşunuzu tespit etmeniz gerekiyor. Bir, ya farkında değilsinizdir. Birisi sizin yularınızı almıştır, gezdiriyordur. Hani böyle ayı oynatırlar ya, kızım işte hamamdaki gelin gibi yat, işte benimle güreş, oyna, ya böyleyizdir ya da buna meydan okuyacak hem bir geçmişe hem bir kültüre hem de biyolojik evrimsel gelişime biz sahibizdir. Ben ikincisine inanıyorum. Çünkü çok çok ülke gördüm. <clears throat> Mesela Amerikalılar angut. Angut nedir biliyorsun? Bir kuş cinsi. Eşi öldüğü zaman kuş, kedi de gelse, köpek de gelse, avcı da gelse kaçmıyor. Böyle bekliyor, üzülüyor. Ya böyleyiz, kıçımızı kiraya vermişiz. Gelin kullanın diyoruz.
<clears throat> Amerikalılar böyle, İngilizler gittim gördüm. O incelikleri, o centilmenlikleri çok yapay. Bakmayın dünyayı talan ettikleri için öyle görkemli bir diyelim ki uygarlığın temsilcisi haline gelmişler. Bu toprağın insanı bir tuhaf. Özellikle bayanlarımız inanılmaz. Ama İslam kültürüyle terbiye ettiğimiz için onları tipik kırmızı şapkalı kız onlar. Yani <clears throat> ormana girmekten korkan, cemaat kültürünün ahlak, inanç ve cinsellik değerleriyle kum sayan canlılar durumuna getirilmiş. Şimdi <clears throat> bunu burada noktalayayım, buna bağlayacağım. <clears throat> Anne erkil dönemde modern bir kültüre, şiire, tiyatroya, resme rastlayamazsınız. Ya da kölecilik dönemine Mısır kültürünü getirip günümüzde imal edemezsiniz. Bunu şunun için söylüyorum. Nerede bir izim var, nerede bir dünya görüşü ve bunun sanata, kültüre yansıması var, bilin ki o izim, o dünya görüşü, o dünyaya bakış tarzı kendi döneminin toplumsal biçimiyle ilgilidir. Modernizm ki bunların manifestosu biliyorsunuz şöyle incecik bir kitap, Postmodernist Durum diye bir kitap. İş adamlarına sunulmuş üstelik. Yayınlandığı döneme baktığımız zaman kapitalizm dediğimiz, yani sermayenin kar için kendini yeniden yeniden ürettiği bir toplum biçimine tekabül ediyor. Dolayısıyla postmoderniteyi milattan önce 2000 yıllarında, İslamiyet doğmadan önce doğmadan sonra görme, bulma, bilme, duyma şansınız yok. Bu şunu getiriyor. Her ne kadar postmodernistler her şeyi bitirdiler. Postmodernizm vardığı doruk bu oldu. İnsan özne bitti, tarih bitti, estetik bitti, cinsellik bitti, her bok bitti. Ne var? Bir ondan var. Bir şimdi var. Şu an var falan böyle. Biz de diyoruz ki bunu söyleyebilmeniz için bugünün şartlarında kapitalist denilen bir modelde söyleyebilmeniz gerekir.
Bu bizi doğrular, onları eğirler. Yani her dünya görüşü, her felsefe bir toplum biçimine tekabül eder. A toplumuna, B, diyelim ki kapitalizmin olmadan önce rastladığınız bir toplum biçimi yok. Öyle bir kavram kullanılmamış. Çünkü o kavram o sisteme uygun değil. Kapitalizm modernizmi yarattı. Modern dediğiniz düşüncede, duyguda, sanatta, kültürde ya da insanın üretim ve üretim ilişkileri alanındaki her şeyde kapitalizmle birlikte başladı. Ve bunu biliyorsunuz, önce İngiltere'de Magna Carta, hani yazısız anayasa diyorlar. Daha sonra Fransa'da 1789 Fransız İhtilali. İşte bu modernizmin başlangıcı. Neydi modernizmi başlatan? Çünkü modernizmi yerli yerine oturtamazsanız postmodernizm çok soyut kalır. Dünyaya o orta çağ karanlığı diye geçiyor biliyorsunuz. Orta eğitim şeyinde bir biçimde sırf İslamiyet'i göklere çıkarmak için bu kavramı çok sık deklare ederler. <clears throat> Kilise dünyaya hükmediyor. Kendi dünyasına hükmediyor. Krallar tayin ediyor. Krallar indiriyor. Cenneti satmış. Anahtar gidiyorsunuz, para veriyorsunuz, cennetten anahtar alıyorsunuz. Gidince orada keke ha, cennette kral diye biliyorsun. Huriler muriler var falan böyle. Şarap marap falan filan akıyor. <coughs> Bu şekilde Avrupa'nın dörtte üçünü kilise mülkiyetine geçirmiş. Mesela sanat konusunu kilise müthiş denetliyor. İsa'nın yüzü nasıl boyanacak, kaç renk kullanılacak, ölçüleri ne olacak? Buna kadar kitaba bağlı tanımlamalar getirmişler, ölçüler, kurallar koymuşlar. Bu kadar etkililer. İşte bu dönemde burjuva denilen şehirli zengin anlamına geliyor. Burjuva denilen ticarette mal alıp mal satarak ve üreterek zenginleyen güçlü bir sınıf geliyor. Bu sınıf iktidar istiyor. Yönetim istiyor. Papalığa savaş açıyor. Kiliseye savaş açıyor. Yanına köylüleri, işçileri falan da alıyor. Sonra biliyorsun o klasik Fransız ihtilali işte bunların sanatta, düşünce alanında, felsefede çok güçlü sözcüleri var. Bunlara aydınlanmacılar diyoruz biliyorsunuz. Şu akıl üstündür, zattır, düşünüyorum o halde var olmak, düşünmeden var olan çok şey var. Ama o dönemde çok geçerliymiş bu.
Ve önce işte diyelim ki İngiltere'de, sonra Fransa'da, sonra dünyaya yayıldı. Modernizm denilen bir sistem, kapitalizmin özellikle sanatta ve kültürde, hatta felsefede diyebileceğiniz bir anlayış batıya egemen oldu. Tabi iktidarı kiliseyi alaşağı ettikten sonra iktidarı ele geçirdiğiniz zaman iktidar kıç bir kez oraya değdi miydi tatlı geliyor biliyorsunuz. Keyif alıyorsunuz böyle kıvır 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 bir şey böyle. <clears throat> Ne yaptı? O zaman kendi iktidarını sürdürmek için, kendi varlığını sürdürmek için başlangıçta modernizmde ne söylediyse reddetmeye başladı.